Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Deniz.
Bugün görmüş olduğunuz gibi kaşıkta top top tutmaca oynayacağız.
Deniz başlama. Daha başlamadık.
Öyle yapacağız arkadaşlar.
Deniz'in Deniz'in gösterdiği gibi yapacağız.
Evet.
Tam buradan başlayıp görmüş olduğunuz gibi tam oraya kadar oraya kadar
Annemin yanına gideceğiz. Sonra tekrar buraya geleceğiz.
O zaman ben gidiyorum.
yapacağız. Annem şimdi gitti, gidiyor şimdi, gidiyor.
Tamamdır.
Ve tamam. Anne hadi say bize.
Bir, iki, üç. Hadi elime dokunan geri gitsin. <laughs> Tam biter ayak hadi Deniz. Tamam bitti.
Değil mi?
Aferin size. Çok güzeldi.
Er- Arkadaşlar biz sonra bunu bir daha oynayacağız. Bir daha oynarız. Evet, bugünkü bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay.